Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur Pro. Zaten beni biliyorsunuz. Bugün yapmayayım bir SFG Group 2 ile karşınızda arkadaşlar. Ben Counter diyerek biliyordum ama maalesef SFG 2'ymiş. Yani biraz Counter'a benzetiyordum arkadaşlar. SFG 2 zaten Counter'da bilgisayarda oynanamıyor arkadaşlar. Bugün arkadaşlar zombi mod tam tamına 3 mod oynayacağız arkadaşlar. Zombi mod oynayacağız. Sonra şu Capture the Flag oynayacağız. Normalde klasik oynayacağız. Arkadaşlar yani bayrak savaşı, zombi modu normal, klasik oynayacağız. Şimdi buradan arkadaşlar ilk başta zombi moduna başlayacağım. Hemen başlayalım. Yani buradan bir 3 bir maçlar atarız arkadaşlar sizinle. Hemen şuradan gidelim. Arkadaşlar bunlar da bizim askerlerimiz. Şimdi bu zombi istilası olduğu için bayağıcık tedirginim. Abi ölmedi. Ne yapacağım? Öldüler. Öldüm, öldüm, öldüm. Arkadaşlar ilk başta böyle oluyor çünkü. Bir saniye video durduracağım. Evet arkadaşlar, bir şey olmuştu, onun için şey yaptım. Şimdi arkadaşlar buradan şunu alalım. Bakın bu da güzel. Arkadaşlar silah taramalı gibi bir şey yani. Gebereceksiniz. Pislik herifler, olamaz. Olamaz, beni öldürme. Oh, oh, oh. Yardım edin. Ah, öldüm. Arkadaşlar o neydi ya? Yemin ederim o neydi ya. Abi silah da kalmadı, ne yapacağız? Şöyle geri çekelim. Ama burada bir silah var, ben biliyorum. Şu tüfeklere gidelim, keskin nişancı. Evet arkadaşlar yükseğe çıkıp oradan vuracağım hepsini. Hemen şuraya gidelim arkadaşlar. Gir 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 gir. Bakın şimdi buradan hepsi gelecek. Bakın geliyor da. Aa, buraya geliyor hepsi arkadaşlar. Hepsi buraya geliyor. Olamaz. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Zombiler kazandı. Nedense hep zombiler kazanıyor. Ama sıkıntı değil. O sefer öldüreceğim. Yeter.
Doldur doldur çabuk. Geberin. Pislikler. Biz ölünce tekrardan ölüyoruz, zombi dönüşeceğiz be. Gebereceksiniz. Olamaz. Ne yaptım? Askerler öleceksiniz. Hayır, öldüler. Mehmet, Şevki. İntikamlarını alacağım. Olamaz, ben de öldüm. Ne yaptınız? Ne yaptınız bana? Ne yaptınız? Oy, oy. Öldüm arkadaşlar maalesef. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Mehmet, Şevki, sonra da Ahmet öldü maalesef. Arkadaşlar onlar tam da burada öldü ama tekrardan doğmuşlar. Üstümüzde yelek var. Hepsi gelsin bakalım. Gelecekleri varsa görecekleri de var. Olamaz. Ahmet! Ahmet! Kardeşim! Bir şey oldu mu kardeşim? Ahmet! Öldü arkadaşlar. Asker öldü. Ahmet buradaydı. Öldü. <laughs> Ama intikamlarını alacağım. Onların hepsi görecek. Gelin bakalım kefeler sizi. Olamaz. Geliyor. Gelme. Gel. Olamaz. Çabuk kaç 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 kaç. Ulan bunlar beni hançer ederler. Gel lan buraya. Gel lan. Gel. Sen de olamaz. Mermi bitti, mermi. Evet, burada da asker varmış. Ama 3 canımız kaldı. Bu 3 canı kötülerim. Ama Ahmet ölmedi galiba. Ahmet! Ulan cesedi yok olmuş kardeşim. Yaşıyor musun ha? Arkadaşlar bakın şurada savaşıyordu hatta. Sonra da yok oldu, gördünüz değil mi cesedi? Ulan nereden geldi lan bunlar? Zombiler kazandı. Evet arkadaşlar, şimdi çıkıyoruz ve bayrak yarışı modunu oynayacağız. Bayrak yarışı. Şu an reklam. Ha, kapatalım. Evet arkadaşlar, Capture Tili Falk. Şu Runski diyor ya, ona basacağız. Başlat. Bu sefer de şey oluyor. Evet. Bakın şimdi biz burada olunca çok kolay oluyor. Lan insan bunlar. Aldı aldı aldı.
Blue flag taken.
Bayrağımızı kapamazsın.
Blue flag returned.
Pislik. Arkadaşlar bayrağımızı geri koyduk oraya. Bakın şurası bizim zaten. Burası onların. Lan gelin lan.
Gelin lan. Lan burada nereden çıktı? Kaç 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 kaç. Ölen bunlardan bir tane. Aha. Yakaladım seni. Ölmedi, hadi hadi. Olmaz. Of ya. Evet arkadaşlar, berabere. Bunda da birazcık oynayalım hemen. Berabereymiş. <laughs> Öldüreceğim hepinizi. Zombi modundaki aldım silah. Hepsi boş boş yere. Of. Onlardan <clears throat> şey var ya. Arkadaşlar onlarda sniper var. Aha öldük ya. Aha. Sniper çıktı. Lan pislik. Pislik neredesin lan? Ya abi bunlar niye benim peşimde? Ya bu bayrak bölüm çok zor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Zor. Bunların hepsi zor abi, zor. Aha. Yüzlük mermili. Arkadaşlar bakın 100 tane mermisi var. 3 tane mermi doldurma şeyimiz var. Tamam. Gelin lan buraya. Kapın askerler. Lan neredeler lan bunlar? Gelin bakalım. Var mı orada? Pislikler ölmüyor. Neyse evet aldık. Mavi takım biz kazandık. Aa, geberteceğim. Neyse. Tamam. Çok güzeldi. Gel lan buraya. Lan bizim şeyimizi alacak. İzin veriyor mu? Ya abi bu ne ya? Evet arkadaşlar. <laughs> Sale. Tamam yeni tur. Sırada sniper mı alsam? Ama çok zor yani. Lan beni nasıl vurdu lan o? Pislik. Neyse arkadaşlar bundan da çıkalım. Şimdi şey oynayacağız. Klasik oynayacağız. Birazcık şey oldu. Klasikte arkadaşlar şu modu oynayacağız. Reklam.
Neyse bize ne ondan. Evet arkadaşlar, klasikte şu modu oynayacağız. Bakın. Bir tane kare vardı ha. Bunu oynayacağız. Başlatalım. Arkadaşlar bunda sniper çok güzel kullanılır. Alfa olalım bu sefer de. Evet ulan küçücük küçücük silah geldi ya. Ben nasıl kabul edeyim? Aha. Hepsini almamız lazım buradan. Arkadaşlar şu an bayrak yarışı oynamıyoruz. Klasik oynuyoruz. Bakın tüm adamları burada. Hepsini buldum. Tamam biz kazandık. Anti teröristiz. Bunda da güzel bir şey çıkmadı. Neyse. Şimdi arkadaşlar buradan sniper alıyoruz ve en üst katına çıkıyoruz. Şimdi burası bizim sniper ya. Evet en üst katı burası. Bakın, bakın şu an karşıda en üstte. Bakın benimle aynı hizada. Bunu vuruyoruz. Şunu da vuruyoruz. Daha var mı? Ha, bir tanesi öldü. Evet arkadaşlar şuradan bakalım. Ha, şurada. Bakın bir tane daha var. Evet biz kazandık arkadaşlar. Lan. Neyse. Ulan burası da bitmedi. Ha. Evet geldim. Gelin bakalım. İndirdim. Evet bunu indirdim. Bak şurada bir tane var. Kafadan. Daha nerede? Bunu ben indirdim. Ha. Aha. Şerefsiz pislik. Gel bakalım. Daha yok gibi. Şuraya da bakalım arkadaşlar. Bakalım. Lan orada bir adam daha var, gördüm. Pislik, seni öldüreceğim lan. Öldüreceğim lan. Arkadaşlar bakın bu da kalp. Bakın. Çok yavaş. Dıdden, dıdden. Neyse. Evet arkadaşlar. Şu adamı da alıp videoyu bitiriyoruz. Bu kadar. Adam. Evet arkadaşlar bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok güzel bir videoydu benim için. Görüşürüz.